Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın 33. Bölümden kamera arkası görüntüler geldi. Mert Ramazan Demir arabayla sete geldi arkadaşlar. Video görüntülerini sizlere aktarıyorum. Şu an Mert Ramazan Demir arabadan çıkıp yalıya gidiyor arkadaşlar. O görüntüleri sizlere aktardım. Sizler de böyle görüntülerden anında haberdar olmak istiyorsanız ve henüz kanalımıza abone değilseniz ise aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmına yorumlarınızı yazın arkadaşlar. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım. Yeni bölümden beklentileriniz nelerdir arkadaşlar? Söylediğim gibi arkadaşlar, dizimiz yeni bölümü yani 32. bölümü Cuma günü yayınlanacak arkadaşlar. Akşam saatlerinde olacak. Belki özeti gelmeyebilir arkadaşlar. Bu saatte yani erken de verilebilir arkadaşlar. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.
Dizi Haberleri.